Evet, şimdi YavuzÖRMECİ kalfa rampasını çıkmaya çalışıyor.
Ay!
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Buraya çıksın. Hepimize çıksın.
Bütün garaja mı çıksın?
<laughs> Bütün garaja çıksın.
Ben hariç. Ben vazgeçtim.
Sen dahil.
<laughs> Geliyor adam işte.
<laughs>
Oraya kadarmış. Bravo!
Yaşa be! Kurtul motordan. Gel. Bak bir şey yapıyor. Ne o? Keşif yapıyor. Kestirdi.
Çizgi belirliyor kendine.
Çizgi belirledi.
Sen şimdi ne diyorsun? Bu burayı çıkabilir mi? Kalfa olabilir mi?
Olabilir ama çıkarsa kalfa olacak.
Çıkarsa kalfa mı olacak bu şimdi?
Ama bugün şartlar şansına zor. Zor yani. Yağmurlar çok büyük, ol kaçmış. <laughs> Nasıl?
Evet.
Vay be. Yavuz abi oldun sen ha.
Ya orası önemli. Çıkardım orayı da.
He.
Nereden gazı
<laughs>
aşağıda 1-2 yapacaktım ben.
He.
2 2 yapmadım orada. 1 1'de 2'de vurur dedi kaldı. Aşağıda 2'de.
Sen şurada devri kaybettin şurada.
Heh.
Şurada biraz daha gazı açacaktın. Şurayı canavar gibi çıkardın.
Evet. Gazdan Yavuz abi. Tekerleklerin havası yüksek galiba, kaydırıyor ya.
İyi iyi.
Geçen hafta.
Yuhu! Ne oldu hacı? Yavuz abi patron düştü. <laughs>
Hey! Yalnız.
Ne oldu?
Çok kasmadım ya. Sağa doğru bakıyorum kaçıyor. <laughs> Siktir et dedi. Çıkar orayı ya. Bir şey yok.
Yavuz abi antrenman olsun. Evet hacı, görüşlerinizi alalım.
Güzel.
<laughs> Çıkamayınca güzel mi?
Tabii.
Yavuz abi, sizi antrenman sahasına alalım.
Taksiciler gibi silip durma şu motoru ya.
Vallahi billahi taksici gibi.
Bak şuradan birinci viteste topukla. Ama ayağa kalkacaksın şurada. Ayağa kalkamazsan dağılırsın.
Evet.
Evet Ahmet Bey, sizi de görelim.
Yukarısı bozuk mu biraz?
Yok, iyi yukarısı.
Nasıl iyi?
Kaymak gibi.
<laughs> Biliyorum ben o kayma. Lastiğim yok. Yerim dar. <laughs> Lastiğim yok. Kabak.
Zaten endurocular ön tekerle ilerliyor biliyorsun. Arka tekerle değil.
<laughs>
Hadi hadi hadi.
Ben mi deneyeyim?
Evet.
Ben abi.
Kaçma.
Dene, dünya alem teknik görsün bebeğim.
Dünya alem
Çıkar mı çıkamaz mı Yavuz abi?
çıkar. Çıkar.
Hayvan.
Hayvan bu ya, insan değil ki.
İnsan değil ya. Bak. Ama arkası iyi dağıtıyor hocam. Anam anam anam. Anam. Orası işte.
Ha, benden fazla çıkamadı.
Orası değil mi? Evet. Hey! Alçak.
Oraya kadarmış. Götünü başını oynatma fazla. Evet, Ahmet ikinci defa deniyor rampayı. Burayı çıkamazsa rahat edemez o.
Evet. Ha?
Oradan da biraz zor kalkarsın.
Ama şey olamıyor. Olmadı hocam. Ha? İyice dağıtıyor.
Gazı biraz az açsa aslında dağılmayacak. Çok açıyor. Benim çıktığım yere kadar geldi.
Evet. Evet.
Evet, YavuzÖRMECİ de bu rampayı deneyecek.
Amına koyayım ya.
Ne oldu ya? Hadi hadi. Vay. Hareketlere bak.
Bravo! Yalnız gaz açmayı öğrenmiş ha.
Bir seferde çıkıyormuş herif.
Oğlum o bile iyi lan. Bunun emsali adam hiç çıkamadı ki.
Bravo!
Bravo! Evet, ne düşünüyorsun çekirgen hakkında?
Bayağı ilerleme var. Çok ilerleme var.
Değil mi? Şurada kalması lazım hemen şu ilk virajda.
Tabii. Tabii. Ekin hocam bu senin motor. Sen buraya kadar çıkamamıştın. Bekliyoruz antrenmanlara.
İki zamanlıyla da bekliyoruz Ekin Bey.
Evet, iki zamanlıyla da bekliyoruz.